Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Needstorm. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Egg Wars girebilirsek artık gireceğiz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Arkadaşlar, biz Discord sunucumu yeni açtım. Açıklamadaki linkten gidebilirsiniz ona. Gerçekten çok iyi bir sunucu olacağımızı düşünüyorum. Haydi başlayalım o zaman. 8 kişi olduk toplam, full 8. Aynen. Bana bir 25 demir lazım abi. Hatta diğer demiri açarım. Evet. Şuradan açtım şunu da. Şuradan şöyle. Arkadaşlar, Twitch yayın. Bugün bir Twitch yayını yaptım. Adımız Deepstorm. Gelebilirsiniz. Deepstorm değilse de hatırlamıyorum. <laughs> Deepstorm değilse de arkadaşlar Deepstorm 42 her türlü yazın. Bulamazsanız gelip bana yorumlara yazabilirsiniz. Ben de size söylerim. Ve turuncu takımdayız. Turuncu gerçekten sevdiğim renklerden bile. Trollololo. Hoppala. Tamam, şöyle demir aldık. Haydi. 2 elmas. Elmas diyorum, altın. Olsa demir kılıç yapabileceğim. Şöyle şuradan da yemek alalım. Çok mu abarttık şu? Neyse, kimse bize gelmiyorsa okey. Adamların yumurtaları mantarlı bizim. Tamam, şöyle aldım. Biraz daha demir alayım, biraz daha yemek alayım. O şu 3 altın 5 yapacağım ve direkt yaptık bile. Kazmamızı alalım. Alalım alalım. Aga. 70 biftek. Bence gayet yetecek. Gayet. Hadi. Hop. Yey yey. Ya. Şuradan lan. Ben manyak mıyım? Bari şuradan da bir altın elmamızı alalım. Çok iyiyiz şu an. Çok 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 iyiyiz. Şu an 3 takım kaldı. Ve ben daha ortaya gitmedim. Ortaya gitmem lazım şimdi.
Okey. Buradan da kırmızı. Oo, burada bayağı bir altın var. Çok güzel. Şimdi zincir set yapalım. Gidelim zincir set yapalım. Arkadaşlar Valorant videoları da hızla gelmeye başlıyor. Artık Valorant videolarımızı da izleyebilirsiniz tabii ki de. <laughs> Aa, bize geliyor. <laughs> Güzel. Haydi yenelim be. Adam o mu? Yo, turkuaz. Hadi bakalım. Mid'de olabilir. Ortada olabilir. Elmaslarımız nerede? Elmaslarımız burada. 26 mı? Buradan da oy 52. Mükemmel geliştik. Demir olduk. Bir de elmas kılıç yaptık. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Lan. Haydi be, yenelim be. Düşmedim. Güzel. Hep düşüyordum. Şimdi düşmedim, yaşasın. Kırmızının base'ine de gidebiliriz. Turkuazı bulunana kadar. Sonra kalan elmaslarla da açarım elmasını. Abi inanmıyorum ya. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yok. Yok yani böyle bir şey. Yok böyle bir şey be. Yeniledim. Girer inşallah. Girdi herhalde. Hata var tabii. Hı, girdi. Şuradan. Ya kazanacaktım abi. Neyse. Bir daha girelim. Çok büyük bir fail yaşadık daha demin.
Bu hangi harita? Arena 11. İyi, güzel bu haritada. Demirimiz nerede? Arena 11. Aa, taş hayla yine gelmiş. Tamam, direkt diğer demiri açalım. Diğer demir, diğer demir. Şuradadır büyük ihtimalle. Aynen. Biliyorum ben bu haritayı çünkü. Arkadaşlar akşam ekiplerle bir video gelebilir. Bilmiyorum. Akşam ekiplerle gelebilir. Hop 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 hop. 21 22 tamam. 41. Şuradan da açalım sonra. Market. Direkt mi acıkılır be? Direkt mi acıkılır? Oo. Bari şunu alalım. Şunu alalım. Burada da bayağı bir birikmiştir. Bir 40 falan oluruz. 30. Aga be. Tam tahmin ediyorduk. Neyse. Tamam. Oo. Haydi. Demir kılıç. Hadi be 5 2 tane daha. Haydi be altın. Haydi gözünü sevdiğim. Yes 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 yes. Direkt orta, direkt orta, direkt orta, direkt orta. Direkt orta. Aa, kaplamamışız ama. Çok vakit kaybettik. Çok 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 çok. Hızlıca yapalım şunu. Tamam. Ben kırmızıyım. Okey. Orada bir altın gördüm. Altın gördüm. İnşallah. Aga gelmiş bu. Ha gel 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 gel. Ne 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 ne. Of. Aa, adam. Hayır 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 hayır. Ya. Yok böyle bir şey. Aa. Viking haritası çok güzel.
Bu arada şapır şapır su sesi ya şapır şapır bir ses geliyorsa su içiyorum. Arkadaşlar şunu bildireyim. CraftRise'dan da çek derseniz ben son oyuncuyu bırakmam. İyi bölümünden arkadaşlar. İyi bölümünden vlog kanalıma Ömer Faruk Günseven'e gidebilirsiniz. Gerçekten vlog çekeceğim. Daha hiç videom yok ama vlog çekeceğim. Hadi hayırlısı bakalım. O kanalda inşallah büyür. Direkt direkt aa abi. 127'de oluyordu, 126. Hızlıca kapla kapla kapla. Al bunları. Of, ne yaptık be. Şimdi artık yemek alma vakti. Oraya da Ömer Faruk Günseven'e de harika videolar gelecek tabii ki. Bundan hiç şüphe etmeyin. Arkadaşlar 26 Şubat benim doğum günüm. 26 Şubat'ta vlog çekebilirim bilmiyorum. Çekersem doğum günün kutlu olsun Ömer yazın. Yazmayı unutmayın ve Deedstone'dan geldik. Zaten benim kanalım. <laughs> O 22. Şuradan da kazma alalım. Biraz daha yemek almamız lazım. Yani. Ama bence çok oldu. Tamam. Şu 55'likten başlayalım bir. Oha oha. Hadi be. Şöyle zigzaklı yapmaya çalışıyorum. Şuraya geçsek yeter be.
Oho. Şuradan da çıkarız aynen. Güzel. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Bak oraya gidebilirim ama. Bu taşayla da hep ölüyor. <laughs> Allah bir garip. Uy. Ben niye böyle bir yol yaptım? 45. Zincir set yapmaya gidelim. Go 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 go. Go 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 go. Ya şu sen bir git. Git. Oo, 34. Orada birisini mi gördüm? Yeşil bu arada bomboş ha. Yeşile gidebiliriz. Nazlı 23-16 Zafer de düştü. Mükemmel. Muko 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 hop ho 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 ho. Mükemmel de. Mükemmel mükemmel de. Bu diğer elmas nerede aga? Diğer elmas neredesin? Neredesin lo? Lan oy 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 oy. Ben zaten buradan geldim, buradan çıktım. Şurada ya. Buradaymış. 62. 62 mükemmel. Artıya kalan paradan artık elmas açarız. Hop, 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 hop. Hemen dang dang dang. Bir de dang. Güzel. Elmasımız nerede? Elmasımız yukarıda. Şimdi dang dang. 25 lazım. Son 9.
Hop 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 hop. Yani beni öldürmeleri şu an gayet zor. Ama o yeşile gitmeyi planlıyorum ben ya. Ama biraz daha elmasımız olsun. 10 yani 5 elmaslık. Çok kötü. Ama kaplamamış. Ama iyi olabilir. 23, 7, 7 artmış. Hop, burada birisi var. Ah, ah. Lan. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Ping çıktı, ping çıktı. Haydi bay bay. Ben mi öldüm? Ping çıktı. Ping. Aa, yeniden doğdu. Ohoho. Yes be. Bari burada var. İyi ki var. İyi ki var. İyi ki var yani. Ben direkt elmas kılıç yapmak istiyorum. Son altı. Son altı, son altı, son altı, son altı. Hey, hey, hey. Ne oluyor birader? Hayırdır? Ben hayır, paşayla. Herkes ölüyor. Bir bana mı ölmüyorsun kanka? Ayıp değil mi? Ayıp ayıp. Ayıp denen bir şey var. Aha, yumurta kırıldı. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.